Eriklere bakın. Çok güzel. <laughs> Mira, sen domates mi topluyorsun?
Ne domatesi Sevcan? Bunlar erik erik.
Miracığım, bunlar olmamış domatesler. O yüzden küçük ve yeşiller.
Aa, domates mi? Ama benim canım erik çekmişti.
Eriğimiz var Mira? Hadi gel meyve zamanı yapalım.
Yaşasın, meyve yiyeceğiz. Çok güzel meyveler var. Ama önce erik yiyeceğim.
Gerçekten de benziyor değil mi? Domatesin olmamış küçük hali. <laughs> Hmm. Onu da ye. <laughs> Derin kayısı istiyor galiba. Al bakalım. <laughs> İkiye bölelim. Öyle daha rahat yiyecek. Al bakalım. Hmm.
Ben de istiyorum.
Diğer yarısını da sana veriyorum. Bir küpe. Bak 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 bak. <laughs>
Kiraz güzel değil mi Derin? Sen de sevdin mi?
Hmm, nefis. Hemen çekirdeğini çıkartalım. Al bakalım. Hmm.
Mommy,
Sevcan, kocaman bir erik buldum.
mommy,
Mira, bu nektarin. Eriğin büyük hali ve daha tatlı. He, bakayım tadına.
mommy, mama, mama, mama.
Derin köpeğe meyve veriyor. Ben yiyen köpek görmedim ama belki de yiyorlardır. <laughs> Herhalde yemiyor. Bye bye. Görüşürüz.